Prohummer'dan herkese merhaba. Her ustanın yanında olması gereken altılı makine seti. Basit ve kolayca değişebilen başlık yapısı ile 6 farklı ürünün yaptığı işi kolayca yapma imkanı sunar. Hem yer tasarrufu hem de kolay taşınabilir çantası ile yanınızdan ayırmayacağınız bu sette bir adet ana gövde, bir adet zincir testere başlığı, bir adet kılıç testere başlığı, bir adet vidalama başlığı, bir adet somun sıkma, bir adet avuç taşlama başlığı, bir adet hava pompası başlığı ve bunların yanında kullanabileceğiniz ekstra parçalar bulunmaktadır. Ayrıca set içerisinde 10 adet lityum iyon pillerden oluşan 2 adet batarya ve hızlı şarj cihazı bulunmaktadır. Ana gövdede fırçasız motor yapısı, sağ sol fonksiyon, elektronik hız tetiği, şarj göstergesi, LED aydınlatma ve ergonomik tasarımı sayesinde tüm işlerinizi kolayca yapmanızı sağlar. Kılıç testere başlığı 20 cm kadar testere ucu ile demir, plastik, kemik ve ağaç gibi malzemeleri kesmede kullanabilirsiniz. Vidalama başlığında metal mandren, 25 tork gücü, vidalama, delme, darbe modu bulunmaktadır. Yüksek torka sahip somun sıkma ve sökme makinesi ile tüm civata ve somun sıkma işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. 125 milim taşlama başlığı demir kesme, zımparalama gibi bütün işlerinizi kolaylıkla yapmanızı sağlar. Hava pompası başlığı ile araba, bisiklet, deniz yatağı gibi tüm şişirme işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. 10 santim testere başlığı ile tüm dalları zorlanmadan kesebilirsiniz. Bu ve bunun gibi benzeri ürünleri web sitemizden online kredi kartına taksitli satın alabilirsiniz. Dilerseniz kapıda nakit veya kredi kartı ya da kontrollü kargo ile ürünü kontrol ettikten sonra ödemesini yapıp teslim alabilirsiniz. Hem kaliteli hem uygun fiyatlı ürün arıyorsanız Prohummer'ı takip etmeye devam edin.